Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber Brawl Stars'tayız. Yanımda Kaan da var ama şu an konuşamıyoruz. Yanında değil yani, evinde. Kaan adlı oyuncu katıldı. Okey. Ben hemen bir yazayım Kaan'a. Ben video girdim. Arkadaşlar bu arada 61 abone olduk. 59'luk 60 geçtik. Teşekkürler. Bu videonun ismi de 60 aboneyi kutluyorum. Şöyle sen de gir yazayım. Bu arada arkadaşlar Kaan UYS'ye abone olmayı unutmayın. Yazdım arkadaşlar. Şöyle hazırımı da verelim de. Okey. Arkadaşlar bu arada ay ben yanlış savaş çaldım. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. 61 abone olduk. 75 istiyorum. Niye bilmiyorum. 25 abone kalsın istiyorum şeye 100'e. Abi şu Mortis oynarken böyle koşarken şey gücünü kullananları sinir oluyorum bak Kaan'a da. Şöyle vuralım oraya hep. Öl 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 öl. Ölmedi. Ölmedi, ben vuruldum. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaan birini öldürdü. Kaç. Vallahi kaç. Vallahi kaç. Kaçtım. Abi Kaan'la çok ayrıldık ya. Kaan öldü, Kaan öldü. Ben ne yapacağım? Arkadaşlar şu anda çok sıkışmış durumdayım. Takım sayısı full 5. Abi. Almam lazım. Şu an beni üzüyor arkadaşlar Kaan. Şöyle vur vur vur. Hoppa. Bitirdim bu oyunu be. Biliyorum ben bu oyunu abicim. Şöyle hemen tekrar oyna diyelim. Okey. Tekrar oynaya girdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Hemen şöyle maça başlayalım. Az öncekinde şanslıydık çünkü direkt 3 gün yanında doğduk abi. Burada da en fazla duvar olduğu için bunlar sıkıntı ya. Bir tane daha mı var? Ya. Hemen buraya vuralım arkadaşlar. Şu kutuyu da. Abi. Seni öldürmem lazım. Hop gitti. Al oraya Kaan. Abi bu yakınıma girerse yandım yalnız. Lan neredesin oğlum? Kanka kanka ölme ölme.
Hop gitti. Hesaplaşmadayız, hesaplaşmadayız arkadaşlar. 7 yükümüz var. Karşı takımın 14 falan var, sıkıntı. 8 şu an. Neredesiniz ulan? Aha buradalar. İyi, 6'ya 1 güzel. Ama oyuncular biraz bu. Hayırdır lan? Sen bize yamuk yapıyorsun, bunun özel gücü güzel ya. Of. Ha, tamam. Yendik yine. Sefer tekrar oyna demeyeceğim arkadaşlar. 4 adam öldürmüş. Çıkış dedim ben bilerek. Ne? Brawl Stars. Asla diyelim şimdilik. Ender. Büyük karakter geldi. Ben niye tekrar oynaya basmadım? Arkadaşlar bu arada Kayra son zamanlarda YouTube çekmeye bir şey ya. Çekmeyi istemiyor gibi duruyor. Ya niye biliyor musunuz arkadaşlar? Biz Çınar'a falan da kanal açtık ya. Çınar bak, Kayra'nın kaç tane videosu var. Çınar falan hemen geçti Kayra'yı. O yüzden biraz bir kırgın YouTube'a arkadaşımız. Ama ben onu ondan fazla yapacağım. Görün bakın siz. Hemen Kayra'ya da buradan abone olun, like atın lan. Hayırdır lan, sen kimin arkadaşına şekil şukul yapıyorsun? Ya beni de yavaşlattı ya. Oğlum oradan sıkıyorsun oraya, görmüyorum zannetme. Abi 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 öleceğim. Lan hayırdır siz? Kanka önüme geç, önüme geç, önüme geç. Ölmeyeyim sana. Ya dayı ben niye bu kadar hasar alıyorum? Mortis'in cana bak dayı. Al hemen onun yükü. Kalan takım 3. Lan kaçmıştı o. Burada burada burada. Burada burada burada. Ya ölmüyor. Heh, öldürdüm. Ben değil, adam öldürmüş. O da gitti. Ya ben niye buraya giriyorum bilerek? Can da olmuyor. Bu nasıl bir şey? Oo, benim attığım şey. Like atın. Bunun, aa, gel buraya. Hop gitti. Biz kazandık yine arkadaşlar. Tekrar oyna diyeceğiz. Ben 3 adam öldürmüşüm. Kaan 2. Tekrar oyna, tekrar. Tekrar tekrar tekrar. Hoppa. Arkadaşlar video bitince bu arada Kaan'a tekrar arayacağım. Bu arada arkadaşlar kulübümüzün ismi neydi? Rüzgar YouTube arkadaşlar. Rüzgar YouTube niye koyduysam ismini. Atak UYS YouTube koysaydım keşke lan. Neyse isim değiştiririz. Arkadaşlar UYS YouTube'a herkes girebilir. Heh, tamam. Yani şu an Rüzgar YouTube ama ismini değiştiririm.
Bugün 2'ye 3 video gelecek. Arkadaşlar vurdum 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 saymadım. 14 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Kaan çok iyi gidiyor be. Ben hiç daha adam öldüremedim. Ya ne üstüme üstüme. Ne üstüme üstüme yürüyor. Ne üstüme üstüme yürüyor. Üstüme üstüme yürüme. Ya ben niye buraya sıktım ki? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Lan ben dibine niye giriyorum bunun? Psikopat mıyım ben? Abi ben niye bu kadar etkisizim şu an ya? Bir de 11 yüküm var abi. Şaka gibi şu an. Lan beni öldürecek adam. Lan. Ben ne kadar beceriksizim. Gel lan buraya. Duy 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 duy. Dur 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 dur. Oha. Beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. O nasıl bir şey oldu oğlum? Ben iki adam öldürmüşüm. Bir kez ölmüşüm. Bak Kaan 5 adam öldürmüş. Hiç ölmemiş. Adam oynuyor bu. Koltuğu böyle hı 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 dişiyle yapıyor. Çok iyi duruyor ya. Bu arada arkadaşlar o bloklu oyunu oynamaya devam edeceğiz. Niye devam etmedik bilmiyorum ama Kaan'la falan da oynarız bir ara arkadaşlar. Belki yarın bir sürü video gelebilir. Kaan bizim evimize gelirse tekrar. Ya abi tam bunu verecektim. Niye durdun ki sen? Ya Kaan biraz da bana sal be dayıcım be. Ne dayısı dayı. Kaan direkt zaten işlerinden geçiyor onların da. Ben de bir yardım edeyim. Vurdum. Ya bas git, ne vuruyorsun, benim vuracağım. O çok iyiyiz şu an ya. İmon imon. Abi yakından bitirir bu beni. Bir Daryl, bir iki bu. Psikopat bu karakter. Abi. Oh, öleceğim. Ben de arkadaşlar şu beni vuran karakter var ya. O ilk çıktığı zaman Brawl Stars bıraktım. Sonra yine başladık. Yani şu anki hesap. Abi ben dibine girdim. Oyunu ben bitirdim arkadaşlar. Videomuz 8 dakika oldu. Bir el daha atarız. En çok alaş. Adam yapıyor o işi. Kaan'la videolarımız zevkli geçiyor arkadaşlar. Kaan Kayra Benel'le. Bu iş çok iyi gidiyor. Çınar UYS, Ege Şu AI, Çınar UYS, Ege UYS, Kayra UYS, Kaan UYS abone olup like atmayı unutmayın.
Öleceğim. Hop, ben öldürdüm lan, çocuğun kilini çaldım. Yanlışlıkla oldu kanka, kusura bakma. Ben hiç böyle otomatik basıyorum ya. O yüzden oluyor. Lan lan hayırdır? Hayırdır lan? Sen bize şekil mi koyuyorsun baba? Ya. Ya. Peşimden ne geliyorsun? Abi. Abi. Öldürdüm mü? Öldüremedim. Öldürdüm. Abi. Beni yavaşlattılar, öldüm abi. Öldürmen lazım Kaan, lütfen Kaan. Kaan lütfen Kaan. Kaan lütfen Kaan. Kaan çok önemli Kaan. Kaan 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 Kaan. Yendik be. Mükemmel. Abi adam yine en çok alaşağı yazıyor ya. Hop yine maçtayız. Abi ben bundan sonra durduracaktım hiç. Neyse. Arkadaşlar bu maçtan sonra artık. Ya da bu video bekleyin ya. Bu video 10 dakika olsun. Bir sonra bir daha video gerek. Şöyle tık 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 tık. Öldü. Ne öldü? Kutuyu mu öldürüyorsun dayı? Hoppa. Kanka ayrılmayak. Abi. Şunu yakında yakalarsam bitiririm yalnız. Hop bitirdim. Ne oldu? Kim öldürdü beni? Nasıl öldürdü? Hayır Kaan, sakın Kaan, sakın Kaan. Uzaklaş Kaan. Kanki beni nasıl öldürdü o ya? Şaka gibi. Beni öldürmesi imkansız ya. Dönsen oğlum yeter. Ne ne ne. Döndüm Mevlana gibi. Mesnevi'den ders aldım. Dedim Mevlana <laughs> gibi. Şöyle hadi bakalım. Bismillah. Lan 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 lan. Ya Bismillah dediğimde bir kere oh geçti be. En çok hasar vermişim. En çok al aşağı. Abi o kadar hasar verip nasıl böyle çıkış dedim bilerek. Süper Ender. Ne çıkabilir ki? Karakter beklerim. Süper Ender diyorsun dayı. Ha, tabii ki gelmeyecek, biliyorum onu da. Bak. Savaş. Beni ara yazayım. Beni ara. B. Şöyle atalım hemen. Bay bay arkadaşlar. Abone olun, like atın. Bay bay.